Secde ayetleri ve tilavet secdesi. Secde sözlükte aşırı saygı göstermek ve alnını yere koymak gibi anlamlara gelir. Tilavet secdesi, Kur'an'daki bazı ayetlerin okunması, dinlenmesi ve işitilmesi halinde yapılacak secdedir. Bu ayetler okunduğu veya dinlendiği zaman tilavet secdesi yapmak vaciptir. Tilavet secdesi şöyle yapılır. Ayaktayken kıbleye dönülür, niyet ettim tilavet secdesine dedikten sonra doğrudan secdeye gidilir. Secdede üç defa Sübhane Rabbiyel Âlâ dedikten sonra Allahu Ekber diyerek secdeden kalkılır. Doğrulurken
Semi'na ve eta'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir.
denir. Tilavet secdesinde selam yoktur. Kur'an-ı Kerim'de on dört secde ayeti vardır. Bunlar Araf suresi iki yüz altıncı ayet, Ra'd suresi on beşinci ayet, Nahl suresi ellinci ayet, İsra suresi yüz dokuzuncu ayet, Meryem suresi elli sekizinci ayet, Hac suresi on sekizinci ayet, Furkan suresi altmışıncı ayet, Neml suresi yirmi beşinci ayet, Secde suresi on beşinci ayet, Sad suresi yirmi dördüncü ayet, Fussilet suresi otuz yedinci ayet, Necm suresi altmış ikinci ayet, İnşikak suresi yirmi birinci ayet, Alak suresi on dokuzuncu ayet.